Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ee, Clash Royale'in ee, arkadaşlar ilk bölümündeyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz bundan önce bir duyuru videosu atmıştım. Bugün de bugün bugünün ikinci videosu arkadaşlar. Bu kanalın adını değiştirmiştim. Arkadaşlar yeni videolar yükleyeceğim demiştim. Ee, yüzde yetmiş civarında da ee, Clash Royale yollayacağım demiştim arkadaşlar. Yolladım da hmm, arkadaşlar ben taşlarımı harcamıştım, bir klana katıldım. yüz, yüz tane şey aldım. Şu, şu ilk ilkine yaptım arkadaşlar. Ee, şimdi bakalım arkadaşlar, bana dört tane kart gelmiş. Ee, şimdi arkadaşlar birazcık savaşacağım. Arkadaşlar ordumu da size göstermek istiyorum. Arkadaşlar üçüncü seviye silahşör, ee, üçüncü seviye okçu, üçüncü seviye bombacı, üçüncü seviye oklar, dördüncü seviye alev topu, ee, ikinci seviye dev, birinci seviye mini pekka, birinci seviyede arkadaşlar iskelet ordusu gerçekten güzel çıktı ama iskelet ordusu yerine e, prens gelseydi de iyiydi. E, arkadaşlar ben yüz on üç tane kupa topladım. E, üçüncü level'ım e, klan sandığı işlem görüyormuş arkadaşlar. E, beyaz zincir şeyindeyim. Herkesin girebildiği bir şey. Nedir onun adı? Klan arkadaşlar. Neyse bugün arkadaşlar Clash of Clans gelebilir, bilmiyorum arkadaşlar. Ama e, Clash Royale'de yollayabilirim ikinci Clash Royale'imi. E, şöyle biraz bağırmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü yani e, birazcık ben bunun arkasına müzik de koyabilirim. E, şey olabilir. İşlenmesi kolay olsun. Şöyle yollayalım. Evet, adam ortaya attı. Demek ki bu işi bilmiyor. Çünkü arkadaşlar yani ortaya atarsanız asla gitmez zaten. Bunu bilmeli lazım. Bunu bilmesi lazım ki Clash Royale oynayabilsin. Değil mi? Zaten arkadaşlar mini pekka bir tane vurdu mu gidiyor. Evet, şu an bilmeyen adama rastladık. Güzel oldu. Dev yollayalım. Arkadaşlar bu arada bazen konuşmayabilirim. <coughs> Affedersiniz. Bir iskelet ordusu yollayalım. Onu halletmesi zor olacaktır. Evet, şu an bombacıyla, hadi be bombacı. Şunu atalım bakalım. İşe yaramaz da. Oha, yaradı. İnanamıyorum. <laughs> Karadenizli gibi. İnanamıyorum. Neyse. Arkadaşlar bu arada e, e, değişik bir yerden videoda atabilirim yani, değişik bir şeyden. Yani değişik bir oyundan da video atacağım arkadaşlar. Artık e, videosuz çok bırakmayacağım yani. Kanalım ben eski kanalım yani adını değiştirmeden önceki kanalımı bayağı boş bırakmıştım. Onu bırakmamayı düşünüyorum.
Evet, iskelet ordumuzu saldık. Şu an o bombacı onu hallederse bittik. Dedim ve bitmiş. Evet, ilk kat iksir geldim. Bir de şunu yollamayayım arkadaşlar. Onun gitmesini bekleyeceğim. Çünkü ilk üç hamlede halledecek bunu. Şu an şu önlemlerin kalkmasını bekliyorum. Zaten yenemeyeceği için çok... Evet. Salaklık buna denmeli bence. Abicim zaten hemen gidecek. Sen neden boş boş uğraşıyorsun ya? Vallahi billahi. Abi hadi şu taşı da alayım ya. Bak adam onu alırsa ben alamazsam yani yuh ya bana. Yuh. Yuh. Woo! Tam bittiğinde. Tam bitti aldım. Tam bitti aldım vallahi billahi. Arkadaşlar e, ikinci bölümde de ikinci arenaya geçmeyi umuyorum. E, gümüş sandık geldi. Açmaya başlayalım arkadaşlar. Taç sandığında bu bölüm açarız inşallah. E, arkadaşlar klan sandığı nasıl işler görüyor ya? Sandık yüz on vermiş. O yüz on gerçekten büyük bir şey. Oo, daha dörtteymişiz ya biz. Kötü olmuş. Evet, en az işlem veren de benim zaten. Sanırım. Evet, yani ben sıfır tane verdim için. Bu klan sandığı sezonunun bir parçası değil. What? Anlamış değilim. Ne oluyor lan? Ne oluyor? <laughs> Beyza Çelik diye bir arkadaşımız da oradaymış. Şu an yatakta oynuyorum zaten. Ay. Bir ona tamamlansın arkadaşlar. Şu taraftan yollamayı düşünüyorum. Ne taraftan yollayayım? Ne taraf oluyor burada? Sağ taraftan yollamayı düşünüyorum arkadaşlar. Ama adam oradan saldırırsa ben yollamayacağım. Tabii ki de. Şu silahşör önce, bu önce, bu önce. Evet arkadaşlar, böyle üçlü atak yaptık. Hızlı hızlı alacağız arkadaşlar yani. Hadi be abi ya. En kötü yer geldi yani. Var ya, adam yenerse ben kendimi öldürürüm. Yani bunu kendime yediremem ben. Hadi şu silahşörü alın. Aynen aynen abim. Abi yenme. Nasıl yeniyorsun? Adam valla dev dev attı. Arkadaşlar bu arada adımı Ahmet Serhat koydum yani biliyorsun benim adım Ahmet. Ee, ikinci adım da Serhat.
Evet, şu an Valkyrie yolladı adam. Valkyrie. Şu mini Pekka'yı da yollamak istiyorum. Sonra iskelet ordusu yollayacağım. Tabii ki de mini Pekka onu geçecek. Of abicim onu atma işte. E zaten yenileceksin. Neden attın mal gibi şimdi? Ben şimdi ona sıkmaya başlayan kişiyi de öldürüyor. Salak. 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 Evet, bu sesi ben kendim çıkardım. Gerçekten. Gerçekten. Bu onu etkiler mi acaba? Oha, etkiledi ve yendi de. Şuradan şu an mini Pekka yollamak istiyorum. Arkadaşlar mini Pekka üç yüz yirmi beş mine vuruyor. Ee, ama bunu ilerleteceğiz. Daha güzel vurmasını sağlayacağız. Devora'yı tek başına alamaz ki de. Yani boş uğraşıyor yani. Mini Pekka hadi bir vur abim. Evet. Gerisini şu iskelet ordusu halleder herhalde diye düşünüyorum. Abi hemen eli, e, eleniyorlar. Eleniyorlar ne lan? Vallahi billahi eleniyorlar. Oklarla alalım bakalım biz de. Alev topuna karşılık ok. <laughs> Ne kadar adil bir dövüş. Rakip maçtan ayrılmış zaten. Abim zaten sen az önce şey yaptın. Neden şimdi ayrılıyorsun? Hiç anlamıyorum vallahi. Evet, üç yüz tane taşımız oldu. Ee, ben arkadaşlar Ali Dumlu kişisinden ne? Anlamadım. O elit barbar istiyor lan. Ali Dumlu kişisinden bana mı geldi? Ben anlamadım arkadaşlar. Bana bir bildirim geldi de. Yok. Evet, kendim gerçekten güzel bir şeymiş. <laughs> Kral kulemizin iki bin yedi yüz otuz altı canı varmış. Arena kulelerimizin yani iki taraftaki kulelerinde bin altı yüz yirmi dört canı varmış. Kral Kulesi Arena Kulesi'nden daha az vuruyor. Neden acaba? Arkadaşlar bu arada biraz sesim değişik gelebilir. Ee, ben arkadaşlar videonun arkasına full is şey şarkı da koyabilirim. Söyleyeyim. O taraftan saldırırsan abicim ben de saldırırım. Bombacımı da yollarım. Ardından mini Pekka da yollarım. Devim, devimi önce hedef alsalardı iyiydi arkadaşlar. Da onun bana önce alması imkansız.
İmkansız diyecek kadar az bir olasılığı var arkadaşlar. Yani ben şu an dev ölmeden de alabilirim belki. Alev topu yollamadım. Alev topu ikinci seviye miymiş? Evet güzel. Kupa da geldi. Birazcık sesini açayım arkadaşlar. İnşallah benim sesimi duyuyorsunuzdur. Şu an biraz bağırmak istemiyorum. Evet. Geldi ve taç sandığını da bu bölüm açıyoruz gençler. Evet şuradan hemen bir yükseltmemizi yapalım. Bu nereden geldi? He, Ali Dumlu yollamıştı. Evet. Can yüz altmış altı oldu. Saniye başına hasar kırk beş, hasar elli dört oldu. Evet şu an taç sandığımızı da açalım. Taş kaynak kartı. Oo üç geldi. Hiç bana üç gelmemişti. Mızraklı Goblin. Slasher Ender kart. Valkür açıldı. Oklar on dört tane. Bunu da yükseltiriz. Sorunmuş. Sorun mu kardeş? Evet. Arkadaşlar eğer facecam e, bölüm meselesi böyle ekrandan e, açılıyorsa onu halledebilirim arkadaşlar belki. Şu an uygulama arıyorum. Bunu neyin yerine alabiliriz? Hiçbir altın yerine alamayız ki biz bunu. Boş verin. Ee, zaten videomuz da uzamış. Ee, şunu açmayacağım. Şunu açmak istemiyorum. Bunu açayım mı arkadaşlar? Açayım, yemişim gitsin. <laughs> Tablet elimden düştü. on dokuz tane kaynak kartı. Yani altın. Bir tane ok. Abicim doğru düzgün bir şey çıksaydım be. üç tane de mızraklı goblin çıktı. Bundan ne gelecekmiş? Bir tane ender gelecekmiş. Bundan üç tane kart gelecekmiş. Pek de iyi değil arkadaşlar. Hmm, yani daha güzel bir şey olsaydı iyiydi. Evet benim şu an burada yaptığım bütün savaşlar burada. Evet arkadaşlar kaç tane yenilmemiz varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yuh. yedi. yedi tane yenilmemiz. bir, iki.
yedi tane de arkadaşlar on dört tane maç yapmışız. yedi tane yenilme, yedi tane de nedir onun adı? <clears throat> Eee, aklıma gelmiyor. He, kazanma varmış. Ee, neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.